Böyle büyük bir puro içtiğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle alışık değilsiniz. Üçüncü bölümünde özellikle puro kesin sizi sarhoş edecektir. Özellikle oturarak içiyorsanız sarhoş olmamanız işten değil. Küllüğe bırakın puronuzu, bırakın kendi kendine sönsün. Yani öyle bastırmayın. Kendi kendine sönsün. Biraz nefes alın. Büyük bir ihtimalle kandaki şekeriniz düştü. Tatlı bir şeyler yiyebilirsiniz. Biraz vakit geçirin. Bir yarım saat, bir saat sonra yakabilirsiniz. Onda problem yok. Benim demek istediğim söndürmeler genellikle işte yarın içerim, öbür gün içerim, buzdolabında saklayayım gibi şeyler. Fakat kendinizi iyi hissetmiyorsanız, sarhoş olduysanız vesaire vesaire kesinlikle ve kesinlikle puronuzu bekletin. Yani kesinlikle önce sağlığınız.